Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle ne oynuyoruz? Steal a Brainrot oynuyoruz. Yani insanlardan yine bir şey çalacağız. İnşallah çalabiliriz. Güzel şeyler çalmayı deneyeceğiz. Ben de karakterim aşırı iyi ya, benim karakterim. Bakın. Oo, şey var orada, neydi lan onun da? Bir tane makine. Hı, orada bir şey var. Yok yok. Bok gibi. Gibi. Açıldı kapandı, neyse gidiyorum. Açıldı ve kapandığı için gidiyorum. Azıcık dursaydı çatı alacaktım. Sonra video. Video video. Sen sus Allah piç kadın. Hmm. İnşallah güzel dur.
Euler.
Server'a. Oha. Çık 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 çık. Ters bile mi çaldı? Oyun bug'a girmişti ya. Bir saat oyuna giremedim. Ya ben böyle oyun şeyini. Ya adamı ben donduruyor yani. Size ne size ne yani benden. Adam benim şeyimi çalıyor. Siz niye bana vuruyorsunuz? Ya niye girilmiyor ya? Ben de kendi serverıma girerim. Arkadaşlar burada gold base yapmaya çalıştım. Başka insanların serverına bakacağım derken o bu adamın serverına biri girmiş. İnşallah güzeldir. Almam lazım.
Tralalelo tralala.
Alayım ya, bir şey olmaz. Alsam ne olacak kankim? Alsam ne olacak ya? Oyunun aynı yerden başlatıyor beni. Oyunun ne oluyor sen? Ne oluyor? Oha. Durun. Ey, ey lan olmuyor olmuyor. Oha, oyunun bozuldu bildiğiniz. Lan oyundan çıktı. Ben de çıkıyorum o zaman. Başka server'a geçeceğim inşallah, başka serverda vardır benim serverımda. Zaten hiç kimse olmaz benim server, serverımda da.
Hı, kaç kişi oynuyorsunuz ya? Lan secret'larla dolu bezler mi var orada da? Açmıyorum Bercik Bercik. Bercik. Bercik video izliyorsan an- hadi Türksen e, Türksen bu dediğimi anlıyorsundur şey e, arkadaşlar açsana. Sen bir oynayak işte ya. Bir kere oynayak seninle. Bir kere oynasak ne olacak? Senin nelerin var ki? Takas yapalım. Takas yapalım o zaman bir şeyler yap. Bir şey takas yapalım. Neyse. Bu kadar duyuru yeter. Bakın çıkıntı bir çıkıntı geçen arkadan. İ, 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 i diye bir tane yüzü var. Ee, neyse ya biz normalde gerek oyunumuza bakalım. Niye? Az önce oyunumun ne olduğunu gördünüz mü? Gördünüz. Onun yüzünden çalmadım. Öyle bir şey olmasa yüzde yüz çalmıştım. Yüzde yüz. Yüzde yüz çalmıştım ben. Beze götürmüştüm onu.
Tung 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 sahur.
Ya of, niye olmuyor ki ya? Durun. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı. Sonraki videoda görüşürüz ve.